Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Polat. K P S S iki bin yirmide doksan dokuz puanla Türkiye beşincisi oldum. Bugün öğrenme taktiklerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Önceki video gibi size ezberleme değil, öğrenme taktikleri vereceğim. Bu şekilde bilginin daha kalıcı olmasını sağlayacaksınız. İlk vereceğimiz formül Sadabat Paktı. Sadabat Paktı, Sadabat Sarayı'nda, yani İran'daki bir sarayda imzalandı. Bu bilgiye sahip olunca hemen aklımıza İran atı formülü geliyor ve İran, Afganistan, Türkiye, Irak ülkelerinin Sadabat Paktı'nda üye olduğunu aklımıza getiriyoruz ve bilgileri zincirleme bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Ve bunu öğrendikten sonra da bir kronoloji sorusu gelebilir diyerekten bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'nın imzalandığını öğreniyoruz. Yani soruda Sadabat Paktı geçtiği zaman hemen Sadabat bize İran'ı çağrıştıracak ve İran'da İran atı formülünü çağrıştıracak. Ve ülkeleri gayet basit bir şekilde ilk seferde öğrenmiş olacağız. Ve bunu yaparken de sadece kelimelerle değil, gördüğünüz gibi haritadan çalışmamız gerekiyor. İran atı kodunu İran, Afganistan, Türkiye ve Irak şeklinde görsel olarak da öğrenmemiz gerekiyor ki daha kalıcı olsun. Ben bunu hep yaptım. Öğrenmek istediğim bilgileri hep Google görsellerde arayarak bu şekilde görselleştirerek öğrendim. Balkan Antantı'na gelecek olursak, Balkan Antantı ve Balkan Paktı'nı ben birlikte öğrenirim. Çünkü birbirine gayet isimsel olarak ve üye bazında benzerler. O zaman ben bu iki tane karıştırılan, e, Antant ve Pakt'ı bu şekilde öğrenmeliyim. Burada da haritada hemen, e, Balkan Antantı'nın Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya olduğunu görebiliyorum. Ve bin dokuz yüz otuz dörtte imzalanmış. Balkan Paktı ise Balkan Antantı'ndan sadece Romanya dışındaki ülkeler Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve bin dokuz yüz elli üçte imzalanmış. Bu iki bilgiyi bir arada öğrendim ve haritadan da yerlerine baktım. Bu şekilde öğrenmem kalıcı oldu, bilgi kalıcı oldu. Burada da Bağdat Paktı'nın formülü var. Bağdat nerede? Irak'ta. Irak tipi diye bir formülümüz var. Irak, Türkiye, İran, Pakistan, İngiltere. Irak tipi. Gördüğünüz gibi gayet akılda kalıcı. Soruda Bağdat Paktı geçtiği zaman hemen aklımıza gelebilecek bir formül.
Bu formülleri ben kendim bulmadım. Ee, önceki videodaki formülleri kendim üretmiştim. Ama bu formülleri başka kaynaklarda, benim önerdiğim konu anlatımlarında bulabilirsiniz. Bu benim beğendiğim formüller. Ve Bağdat Paktı'nı öğrenirken gördüğünüz gibi yine haritamı açtım. Irak, Türkiye, İran, Pakistan ve İngiltere'yi gözümle gördüm. Bakın burada Balkan Paktı var mesela bin dokuz yüz elli üç. Balkan Antantı kaçtı? bin dokuz yüz otuz dört. Ve Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya'ya ayrıyetten Romanya'da vardı. Gördüğünüz gibi bu bilgileri birbirine zincirlediğimiz zaman daha kolay bilgilere ulaşabiliyoruz. Burada da Heyelan Set Göllerini formülize ettik. İlk bilgimiz Heyelan Set Göllerinin Karadeniz'de olduğu. Bu bilgiyi bilmeniz gerek ve bu bilgiyi bildikten sonra da aklınıza hemen Trabzonspor yedi golü zevkle attı formülü gelecek. Benim aklıma kolaylıkla geliyordu ve hemen Tortum, Sera, Yedigöl, Zinav ve Abant gölleri aklıma bu şekilde kolayca yerleşmişti. Borabay'da çok zaten sorularda çıkmaz ama öğrenebilirsiniz. Uzungöl'de yine aynı şekilde. Bunlar en ünlü heyelan set gölleri. Türkiye'nin deltalarını öğrenirken mesela sekiz tane deltamız var ve bunları basit bir şekilde ezberleyemezsiniz. Yani sekiz taneyi ard arda ezberlemeniz bence yanlıştır. Nasıl öğreneceğiz? Bu deltalar hangi ırmaklar tarafından oluşturulmuş hikayesini kendimize öğreterek daha zincirleme bir öğrenme taktiği ilerleyeceğiz. Mesela Bafra, gördüğünüz gibi Türkiye'nin en uzun ırmağı, sınırları içerisinde akan en uzun ırmağı Kızılırmak tarafından akıyor ve oluşuyor. Çarşamba ise Yeşilırmak tarafından oluşturuluyor. Bunu bu şekilde harita üzerinden coğrafyayı öğrenmemiz gerekiyor. Silifke'yi Göksu Irmağı oluşturuyor. Çukurova'yı ise Seyhan ve Ceyhan nehirleri oluşturuyor. En büyük delta ovamız. Yani bu şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Yani basit bir şekilde sekiz tane deltayı öğrenip geçmeyin. Bilgileri zincirleme, birbirine bağlayın. Burayı mesela çok kişi bilmez. Bu sıralamayı bilmez. Ama ben şu şekilde öğrendim. Bu kendi formülüm. Bakırçay, Gediz. Bunlar alfabetik sırayla B ve G harfleri. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Küçük Menderes ve Büyük Menderes'i de ikili gruplandırdım ve şu şekilde bir piramit gibi üst tarafta piramitin küçük kısmı ucu olur, alt tarafta büyük kısmı olur diyerekten Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes'i aklıma yerleştirdim. Ve bunların oluşturduğu deltalar ise Dikili, Menemen, Selçuk, Balat. Yani Dikili Menemen'i ikili kendim grupladım.
Yani dikili menemen düşündüm. Güzel bir ikileme oluyor. Selçuk Balat diye de böyle bir Selçuk diye bir arkadaşım vardı. Onun soyadıymış gibi Selçuk Balat. Yani bunu, bu sekiz tane bilgiyi tamamen ikişerli gruplandırarak öğrendim. Nasıl ki T C kimlik numaramızı ikişerli gruplandırıp öğreniyoruz. Bunun gibi burayı da Bakırçay Gediz, ikili, Küçük Menderes, Büyük Menderes bu şekilde piramit şeklinde düşündüm. Ve bu buradaki dört sırayı da dikili menemen, dikili menemen mi olur gibisinden Selçuk Balat şeklinde bir isimmiş, isim soy isimmiş gibi bir arkadaşım vardı. Oradan aklımda kaldı. Bunlar tamamen benim ürettiğim formüller. Siz kendinize göre ayrı formüller üretebilirsiniz. Türkiye'nin karstik platolarına geldiğimiz zaman Teke ve Taşeli'nin karstik plato olduğunu herkes bilir. Ancak bunun Teke'nin burada, Taşeli'nin burada olduğunu bilmezler. Bunu nasıl formülize edebiliriz? Tek taş diye formülize edebiliriz. Veyahut Antalya'nın kısa kolunda dört harflik bir kelime, uzun kolunda da altı harflik bir kelime olarak Teke burada, Taşeli platosu burada şeklinde harita üzerinden öğrenerek e, bu taktiği uygulayabiliriz. Ama bu bize yetmez. Yani maksimum biz bir soru, iki soru tipi çözdürür. Biz bunlara yine zincirlerimizi ekleyeceğiz. Karstik plato olduğunu biliyoruz ama bu arazinin kalkerli bir karstik arazi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve iki bin yirmi K P S S'de çıkan jipsin de bir karstik arazi olduğunu ve jipsin Sivas'tan ve Çankırı'dan çıktığını bildiğimiz zaman artı bir soru daha yapabiliyoruz. Yani bilgileri öğrenirken haritadan çalışın coğrafya için ve sadece bildiğinizle yetinmeyin. O bilgilere ek bilgiler öğrenin ve bu bilgileri birbiriyle bağlantılı bir şekilde öğrenirseniz bilgi daha kalıcı olacaktır. Bu videoda da beğendiğim formülleri, öğrenme taktiklerini verdim. İnşallah yararı olmuştur. Esen kalın, hoşça kalın.